Nerede olmak istediğinizi biliyor musunuz? Bir çiçeğin kokusunda, yeşilin bir tonunda, belki de bir çocuğun neşesinde. Yıllar sonra değil, bugün nerede olmak istediğini bilenlere. yüz on metre yüksekliği ve eşsiz mimarisiyle otuz beş bin metrekare peyzaj alanı ve dört bin yüz metrekare biyolojik göletiyle, prestij kuleleri ve yalı daireleriyle mükemmelden daha fazlasını sunan yepyeni bir yaşam. Artık nerede olmak istediğinizi biliyorsunuz. Northland Ankara.